Ey Kerim, Rahim ve Rauf olan Mevlamız, üç ayları bizler için yeniden dirilişe vesile eyle. Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl. Bizi Ramazan'a ulaştır. Rabbimiz, sana iltica ediyoruz. Cümle ahvalimizi Kur'an ve sünnet üzere daim eyle. Ahlak-ı Muhammediye ve Kur'an-ı Kerim'in nuruyla bizlere hidayet eyle. Aşkullah ve aşkı Resulullah'ı kalbimizde ziyade eyle. Ya Rabbi, ruhlarımızı Faik Kainat Efendimizin ruhuna aşina ve yakin eyle. Habibullah Efendimizin nazar-ı iltifatına cümlemizi mazhar eyle.